Günler sayın seyirciler, Ege T V Denizli stüdyolarından sizlerle birlikteyiz. Ve iki bin yirmi yılını değerlendirmeye devam ediyoruz. Konu ve konuklarımızla birlikte yılın öne çıkan gündem maddelerini bir nevi de aslında yılın özetini sunmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu birazcık zor çünkü süre kısıtlı, yaşadığımız bir üç yüz altmış beş gün var ve bugün de aslında bu yılda neredeyse her günü farklı bir gündemle karşımıza çıkmıştı. Şimdi iki bin yirmi yılını yargı konusundan bakacağız. Nasıl bir yıl geçirdik ve iki bin yirmi birde nasıl bir yıl geçiririz bu yıldan öngörüyle diyeceğiz. Denizli Barosu Başkanı Sayın Müjdat İlhan canlı yayın stüdyo konuğumuz. Sayın İlhan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Az önce de söylediğim gibi aslında üç yüz altmış beş günü yaşadık ve şimdi sanırım on beş yirmi dakikada bunu anlatmak çok zor olacak ama konu başlıklarıyla geçebilecek olursak sizin için yargı olarak nasıl bir yıldı iki bin yirmi yılı?
Öncelikle şunu söyleyeyim, iki bin yirmi yılını tarihçiler uzun süre yazacak.
Muhtemelen.
Dolayısıyla bizim yirmi dakikada bunu konuşma şansımız kesinlikle yok. Öncelikle ben hemen çığ altında kalan şehitlerimize rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Evvelsi gün kötü bir olay yaşandı. Tabii ki aslında yargı açısından da felaket olan bir yıl geçiriyoruz. Düşünüyorum da iki bin yirmide güzel olan tek şey Rusya'nın gözünü kapatmasından dolayı Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'ı yeniden, yeniden kontrol altına alıp oradaki Azeri kardeşlerimizi, Türk kardeşlerimizi yeniden bir huzura, güvene kavuşturmuş olması.
Hı hı.
Başka da hiç aklıma iki bin yirmiden gelen bir güzellik yok. Maalesef yok. E bunun içerisinde iki bin yirmi girdiği andan itibaren depremlerden başlayalım, yangınlardan, sel felaketlerinden, pandemiden. Yani bu dönemde bu kadar felaketin bu kadar üst üste ve bu kadar acı yaşatarak devam etmesi zaten insan fıtratının dayanma gücünün ne kadar yüksek olduğunu bir kez daha bizlere gösterdi. Yoksa başka hiçbir canlı bu tür bir olumsuzluğa, kesinlikle bu kadar üst üste gelen bir olumsuzluğa dayanamazdı.
Üst üste yaşanan sorunlar.
Evlerimize kapandık, işimize gittik, iş olmadı, gelen olmadı, sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Evlerde insanlar birbiriyle şiddet noktasına geldi ve maalesef Yaptığımız iş gereği kadına ve çocuğa yönelik şiddetin aile bireyleri iç içe ve her anlamda olumsuzluk yaşadığı noktada bir arada olduğu için sorun yaşadığı bu şiddet olayları arttı ve en son tahlilde baktığımızda da işte insanlar ekmeklerini kaybetti. İnsanlar işlerini kaybetti, aşlarını kaybetti, sağlıklarını kaybetti, canlarını kaybetti.
Ne yazık ki.
Birçok yitip giden canımız var. Dolayısıyla zaten yargı uzun yıllardır, ben yirmi beş yıllık avukatım, yirmi beş yıldır yargının sorunları hep konuşulur. Ha son dönemlerde yaşadıklarımız pik yaptı, o ayrı da iki bin yirminin yargıya getirdikleri yine dediğim gibi tarihçilerin ve hukukçuların ileride derin analizler yapıp sorgulayacağı günler yaşattı bize.
Ve belki de sonraki neslin okuyup inanamayacağı günlerdi bu günler.
Tabii ya bir, bir devletin en tepesindeki kendi altında imzası olan sözleşmeyi yok sayarak ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını takmıyorum dediğini duyan bir hukukçunun zaten o yılla ilgili hiçbir beklentisi olamaz. Bizim de olmuyor zaten. Bu iki bin yirmide söylenmiş bir laf değil, daha önce de söylendi. iki bin yirmide sıklıkla tekrarlandı.
Hı hı.
Şimdi meslek grubu olarak avukat arkadaşlarla aylardır, yıllardır bunun sıkıntısını çekiyoruz. Son iki bin yirmide ısrarla bakın biz bu bir oyun değildi. Buradan çıktık, Ankara'ya gittik. Dedik ki yürüyerek bu yasa değişikliğini yapmayın. Burada yapmaya çalıştığınızın ne olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Avukatlık mesleğini itibarsızlaştırmaya çalışıyorsunuz. Birden fazla bir ilde baro demek, yurttaşın şu anda askere, yargıya, polise, hükümete, siyasilere olan güvenin kat kat fazlası
Hı hı.
Barolara olan güvenini yerle bir etmek adına yapılmış bir şeydir. Bu iş siyasi anlamda, siyasi anlamda baroları siyasetin içine atacaktır. Yapmayın, barolara bunu oynamayın dedik.
Aslında hep beklenen, her yıl, her başımıza gelen kötü şeyde de söylediğimiz birleştirici rol oynayalım artık, birleştirici güç olalım derken siz bu kararla ayrıştırıldığınızı mı düşünüyorsunuz?
Ayrıştırılmaktan çok öte bir şey. İşlevsizleştirmeye çalışılıyor. Vatandaşın tek güvendiği kapı olan barolara insanların güvenini sarsmak ve yok etmek isteniyor. İşte bunu bilmek için ulema olmaya gerek yok. Yaşamaya da gerek yok. Çünkü bu iş gerçekten oraya varacaktı. Bunun için anlatmaya gittiğimizde önce bizi Ankara'da yirmi yedi saat hürriyet tahdit edip doğduğunu bildiğimiz yaştaki polislerin kordonu altında Ankara girişinde yağmurun altında beklettiler. Bakın su yok. En temel insanı ihtiyaçlar için tuvalete gidecek yer yok. Bir önceki belediye başkanından emin olun, emin olun hukuka aykırı bir şekilde almış oldukları inşaat ruhsatından kaynaklı olarak oraya yaptıkları gökdelenin sahibiyiz biz diye inşaatın oradan işçileri üstümüze salan bir inşaat firması yetkilileri var. Ve polis buna göz yumuyor, inanın. Can güvenliğimiz onlar yüzünden kalmadı. Ve belediyenin göndermiş olduğu yiyecek içeceği, hatta battaniyeyi bile içeri almadılar, biliyor musun? Kordonun içerisine, polis kordonun içerisine. En son sokaktan geçen, caddeden geçen araçlar bizi alkışlıyor diye araçlarla yolla aramıza da otobüsleri gerdiler ki vatandaş bize yoldan geçerken destek vermesin. Ve maalesef ne oldu biliyor musunuz? Ankara Trafik Tescil Denetleme Şube Müdürlüğü'nün yetkilileri Ankara girişine yürüyen araçları bizden tarafta iki şeridi açık bırakıp diğer dört şeridi kapatarak trafiği üzerimize doğru yönlendirdiler. Ve içerideki bizleri de dışarı o araçların önüne doğru ittiler. Yolda duran araca da yetkili müdür ne diyor biliyor musunuz? Var bende görüntü kayıtları, sosyal medyamda da paylaştım. Sür sür diyor. Yani başkanların üstüne araba sürmesi konusunda şoförü baskılıyor. Yani bu noktalardan geçen bir meslek örgütü ve buna rağmen hiç ya, oradan çıktık, Anıtkabir'e gittik, sonra meclise gittik. Mecliste bizi dinlemeyen onlarca hukukçuluğundan utandığımız milletvekili avukat arkadaşlarla karşılaştık. İşte bir tanesi Sayın Cavit Özkan'dır. Deniz milletvekilimizdir. Grup başkanı olarak her yerde dedi ki biz onları dinledik. Hayır, bizi dinlemediniz. Biz size bu yasayı çıkarmayın demek için geldik ve dedik. Bu kadar. Biz size bu yasa şöyle çıksın, bu yasanın şurasını düzeltin falan demedik. Bu yasanın tamamı anayasaya aykırıdır.
Bu yasayı çıkarmayın. Siz de meslek icra ediyorsunuz. Tekrar dönüp gelecekleri yerin avukatlık ve barolar olduğunu unuttular. Buna rağmen ne oldu biliyor musunuz? Bizi dinlemediler. Mecliste çoğunluklarından kaynaklı kaldır indir modundaki sayın vekiller yasayı çıkardılar. Aylarca baro kuramadılar. İstanbul gibi elli bin üyenin olduğu bir yerde iki bin kişiyi ayırıp baro kuramadılar. En son kamu avukatlarına mecburi olarak gidip bu yeni kurulan baroya üye olacaksınız diye baskı yaptılar. Ancak öyle baro kuruldu. Bu arada kurucular kurulu ne yaptı biliyor musunuz? Ana muhalefet partisi bile olmayan, şu anda iktidara destek veren muhalefet partisi liderinin önüne geçip düğmelerini iliklediler. Sayın Genel Başkanımız, biz baro kurmaya geldik, icazetiniz var mı dediler. Ha bu cümleler onlara ait olduğu için söylüyorum. Çünkü basına çıktılar. Sayın Genel Başkanımızdan icazet almaya gittik dediler. Fotoğraf verdiler. Yani siyaseti o kadar güzel soktular ki baronun içerisine. Şu anda İstanbul İki Nolu Baro kurulmadan önce Devlet Bahçeli'nin makamına çıktı. Sayın Devlet Bahçeli'nin kendilerine el vermesini istedi ve o eli aldıktan sonra bir de açıklama yaptılar. İcazet aldık, baro kuruyoruz dediler.
Evet, ben o noktada hemen e, kendi mesleğim için bir hatırlatmada, bir anonsta bulunmak istiyorum. Şimdi hem yaşadıklarınız var, kamuoyuna yansıyan kısımları var, yansımayan kısımları var kendi tecrübelerinizle ve algılarınızla birlikte birleştirip bizlere aktardıklarınız var. Bu nedenle e, hiçbir kamuyu da kötülemeyelim biz programda ama tabii ki bunlar da sizlerin hem yaşadıklarınız hem iddialarınızdır. Bunları da bir kez daha şöyle bir kenara koyalım ama dediğimiz gibi zorlu bir yıldı. Çünkü sizlerin aslında mücadelelerle dediğiniz gibi kimi zaman aslında yargı hep bir hak savunur ve bunları mahkemelerle ve anayasalarla savunurken bambaşka bir senaryo çıktı. Sokaklarda hakkınızı aramaya çalıştınız. Bu da sizler için oldukça zorlu ve yıpratıcıydı. Şimdi bugüne bakacak olursak Sayın İlhan, zamanı verimli kullanabilmek adına soruyorum. iki bin yirmi yılına geldiğimiz şu günlerde iki bin yirmi bire de e, sayılı günler kaldı, hazırlanıyoruz. Şimdi buradan öngörüyle iki bin yirmi bire nasıl bir e, günler, aylar, yıllar, yasalar aktaracağız gibi bir öngörünüz var?
Hiçbir şey aktaramayacağız. İnanın hiçbir şey aktaramayacağız. Bu haliyle her gün daha da kötü oluyor. Benim söylediklerimin hepsinin de maalesef meslektaşlarınızın yazıp yayınlayamadığı ya da görsel olarak paylaşamadığı kısımlar da dahil olmak üzere ispatı var. Bakın daha iki gün önce bir yasa çıktı. Orada avukatların müvekkilleriyle ilgili yaptığı işlemleri jurnallasınlar diye avukatlara ispiyonculuk görevi yüklediler. Avukatlık kanunun ilgili maddesi orada dururken avukatın yaptığı işle ilgili müvekkilinin bilgilerini verme yasağı ortadayken neymiş efendim?
Kaçakçılıkla ilgili kara parayı engellemek ve bununla ilgili de avukatların yaptığı işlemlerin bilgilerini avukattan almak adına bu işi yapıyormuşuz. Hayır efendim, böyle bir şey dünyanın hiçbir yerinde yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Avukat müvekkiliyle ilgili yaptığı işlemi resmi mercilerde yapar zaten. Sen tapu devri ise tapu resmi devir, devir yeri devletin kurumu. Noter de yaparsa noter zaten devletin kurumu. Avukatı burada niçin ortaya atıyorsun? Dediğim gibi mesleği itibarsızlaştırmak adına ellerinden geleni yapıyorlar. Dönelim, dönelim yine aynı yasal değişikliklerin avukatlar adına oluşturduğu olumsuzluklara. Şimdi bizler pandemi koşullarında inanın hastanelerde canları pahasına görev ifa eden doktorlarımıza da rahmet diliyorum burada. Onlar gibi ne olduğunu bilmediğimiz insanlarla karşı karşıya kalmak zorunda kalıyoruz. Nerede? Adliyelerde. Fiziki şartları iç içe insanlar. Yakın Denizli kadar bu anlamda mağdur başka bir il yoktur. Buradan Denizli siyasetçilerin tamamına söylüyorum. Bu beceriksizliklerini bir şekilde telafi etmek zorundalar. altı yıldır Denizli Adliyesi ek binası orada gözümüzün önünde maalesef duruyor. Ve içeride koridorlar birbirine geçti. İnsanlar yan yana geçemiyor. Koridorlar kapandı, duvar örüldü. Hakimlere, savcılara, mahkemelere yer açmak zorundaydı. Adliyenin idarecileri onu yaptılar. Olmadı. Şu anda icra dairesi elli yıllık lojmanda iç içe bir yerde hizmet veriyor. Bir kısım mahkemeler yine başka bir elli yıllık lojmanda hizmet vermeye çalışıyor. Ama önümüzde trilyonlarca lira para yatırdığımız bir adliye öyle bizimle dalga geçer gibi gözümüzün içine bakıyor. Biz Denizli Barosu olarak o inşaattan çok sonra temel attık. Dört yıldır da kendi binamızı kullanıyoruz. Ama o bina hala maalesef müteahhit değiştiriyor. Ya bu, bu, bu değildir yani. Bu, bu değildir. Devletin bütün imkanlarını seferber edin demiyoruz. Küçücük bir işlemdir. Küçücük bir yatırımdır. Yüzlerce konut yaptılar Denizli'ye. Yüzlerce resmi kurum yaptılar. otuz üç milyon lira harcayarak Diyanet'te üst düzey hocaların kullanacağı bir yer yaptılar Denizli'ye. Ya bırakın tapuyu, bırakın Milli Eğitim Müdürlüğü'nü, başka özel resmi kurumları saymıyorum.
Vatandaş yargıya nasıl güvenecek? O yüzden bana Denizli siyasetçiler bu memleketlerine adliye yapamamanın gerekçesini açıklamak zorundadırlar. Bakın dediğim gibi otuz üç milyon lira daha üstü de harcanmış olabilir. Diyanet'in V I P konaklama merkezi yapıldı. Yüzlerce TOKİ konutu yapıldı ya. Oraya ayrı bir şehir kurdular biliyorsunuz. Denizli'ye ayrı bir bölge kurdular. Orada yüzlerce, binlerce konut yaptılar TOKİ'nin. Bir tek adliye yapamadılar. O yüzden kalkıp da kimse yargıyla ilgili olumsuzlukların müsebbibini kürsüdeki hakim, bürosundaki avukat gibi göstermesin. Bunun tek müsebbibi vardır. Avukatların çalışmasına engel olan siyasi irade, hakimler ve savcılar üzerinde baskıyı hiçbir dönemde olmadığı kadar ayyuka çıkartan siyasi iradedir. Bugün, bugün bir Anayasa Mahkemesi üyesi seçimi yapıyor. Yargıtay gibi bir kurum. Hepimizin yargı adına en üst kurul olarak gördüğümüz bir yer. Bakın Yargıtay'da bir gün görev ifa etmemiş İstanbul Cumhuriyet Başsavcısını Yargıtay'a üye yaptıktan hemen sonra seçim yaklaşık yaklaştığı için et, önce öteliyorlar seçimi iki hafta. Sonra da o kişiyi aday gösterip en çok oy alan kişi oluyor. Ya Yargıtay'da o hakimlerin, savcıların birçoğuyla merhabası yok. Herhangi bir koltuğa Yargıtay'da oturmuş bir tane dosya çevirmiş değil. Nasıl bana yargıya müdahale yok diyorlar, ben onu anlamıyorum. Anayasa Mahkemesi'nin en son verdiği kararlara bakıyoruz. Orada da Anayasa Mahkemesi'nin bir hukukçu mantığıyla hareket etmediği noktaları görüyoruz. Ama şunu biz demiyoruz. Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyoruz demiyoruz. Biz hukukçuyuz, Anayasa Mahkemesi kararlarını tanıyoruz.
Evet, şimdi Sayın İlhan, dediğim gibi aslında gün çok, yıl bir yıldan bahsediyoruz koca koca. Ve tabii ki bu noktada da bizler Ege T V ailesi olarak da iki bin yirmi özet yıllarımızda, konuklarımızda da sizlerin de sesinizi duyurmaya çalıştık. Yaşadığınız sıkıntıları duyurmaya çalıştık. Ee, şimdi son dakikalarıma geldim ama e, nasıl toparlayacağız da bilmem çünkü konu çok dağıldı, dağıldı değil, e, sorunlar çok fazla, noktalar çok fazla.
Bir dokun bir minaiş noktasına geldin sen.
Denizli'den aynen öyle oldu şimdi. Denizli'den şimdi Denizli Barosu fiziki binasından çıktık. İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar uzanan bir konu dağılımı oldu. Yaşanılan yıl buydu sizin açınızdan da. O nedenle dilerseniz şöyle son iki dakikada toparlayabileceğimiz kadar toparlarsak çok sevineceğim.
Ömrümüz vefa ettiği sürece doğruyu aramaktan vazgeçmeyeceğiz. Hukukçu olduğumuz Ve bunun bilincinde olduğumuz için de devletimizin varlığı, birliği, bütünlüğü adına her türlü, her türlü güçlüğü çekmeye ve doğru bildiğimizi söylemeye de devam edeceğiz. Ama bizim beklentimiz de şu. Öncelikle yurttaşımız. Yani siyasi düşünceler, siyasi tanımlamalar, kendimizi konumladığımız alanlar farklı olacaktır, olmalıdır. Çeşitlilik, çok daha farklılık bizi güzele götürecektir. Ama lütfen yanlışa yanlış demeyi de bilelim. Takım tutar gibi siyaset yapmayalım ve hakkımızın varlığını hukuk çerçevesi içerisinde dile getirelim. Şimdi bizim söylediklerimizin hiç, <clears throat> hiçbiri kişilerle alakalı değil.
Hı hı.
Bir hukukçu olarak bunu yapan kim olursa olsun, en yakınımız dahi olsa eleştiririz. Çünkü hukukçunun duruşu bu olmak zorundadır. Kimse söylediklerimizden kaynaklı olarak bizi geçmiş dönemde de bunu defaatle söyledim. Siyasi bir söylem içinde olduğumuzu iddia etmesin, edemez. Hakkı da yok. Çünkü biz bunu söylerken sizin hakkınız için söylüyoruz. Biz sokaktaki vatandaşın hakkı için bunu söylüyoruz. Ben mesleğimi icra ederken yaşadığım sıkıntıyla ilgili bir şey dile getirdim. Ama asıl hak kaybını benim temsil ettiğim yurttaş yaşıyor. Duruşma olmuyor mesela. Niye? O fiziki şartlardan dolayı hakimden orada görev yapmasını istiyoruz. Hakim görev yaparken Covid oluyor. Onun yerine gelen hakim görevlendirmeyle çıkıyor, gene duruşmasını yapıyor ama ne oluyor bu defa? Tanık dinleyemiyor. Esasla ilgili işlem yapamıyor. Çünkü dosyasının kendi vakıf değil.
Uzuyor.
O gün görevlendirilmiş oraya. İnsan hayatı çok önemli. Dolayısıyla görevini canhıraş yapmaya çalışan adliyedeki memur, katip, dolayısıyla adliyede hakim, savcı canı, canı pahasına işlem yapıyor. Koridorda dolaşan avukat, hak arayan vatandaş, kimse kimse onların sağlığıyla oynamasın ve onların hakkını da yapılan hukuka aykırı düzenlemelerle yok etmesin. Bizim beklentimiz iki bin yirmi bir yılından bu.
Evet, ama ben de şu noktada bunu söyleyeyim. Siz hani hukuka bir noktada aslında mesleğiniz olarak kendinize beklentilerinizi bulamadığınız bir yıl olarak tarihe geçti diyelim ama bizler sizlere her zaman güvendik. Hukukun üstünlüğüne her zaman inandık. iki bin yirmi bir yılında da sizlere inanmaya devam edeceğiz. Çünkü sizler bizlerin hakkının savunucususunuz. Bu nedenle çok önemli bir görevi ifa etmeye de devam edeceksiniz önümüzdeki yıllarda da. Ben çok teşekkür ediyorum Sayın İlhan bizlerle olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim bu güzel dilekleriniz için. Son olarak da Sağlıklı bir yıl diliyorum. Her şeyin başı sağlık.
En önemlisi. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizler de Ege T V ailesi olarak size, sizin nezdinizde İlhan ailesine ve bütün hukuk kimliği, o önemli görevi yapan cübbe giyen herkese de çok teşekkür ediyoruz ve mutlu, sağlıklı yıllar diliyoruz.
Hep beraber.
Ve evet sevgili izleyenlerimiz, bugünlük haftanın manşeti iki bin yirmi yılı değerlendirmeleri sona erdi. Bir sonraki gün yine değerlendirmelerimize devam edeceğiz yeni konu ve konuklarımızla birlikte. Yılbaşı günü ve sonrasında da sizlerleyiz. Bu nedenle Ege T V ekranlarından ayrılmamak için çok nedeniniz var diyebiliriz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına mutlu, huzurlu ama en önemlisi sağlıklı günler dileriz. Hoşçakalın.